Hepinize merhaba arkadaşlar. BySavaşçı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Çek abur cuburların tadına bakacağız. Gördüğünüz gibi bir sürü Çek abur cuburları var burada arkadaşlar. Şunu yemişim, şuraya bakmayın. <laughs> İsterseniz başlayalım ama videomuza geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın tabii ki de arkadaşlar. İsterseniz başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada benim yediğim bir tane çikolata var. Şunu da yanlışlıkla açmıştım arkadaşlar, boş verin. <laughs> Şurada Çek abur cuburları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Burada biskolatanın çakması var arkadaşlar. Hatta göstereyim. Bakın bu Türk biskolatası, bu Çek biskolatası. Bunların da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Short videolarının. Onları da izlemeyi unutmayın. Tekrar şunun yerini alalım. <laughs> Biskolataydı. Bunun da tadına bakacağız tabii ki de. Bu arada Türkiye'ye gelirken biraz parçalanmış arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben biliyorsunuz arkadaşlar topluluk kısmından Çekya'ya gittiğimi söylemiştim. O yüzden Çek abur cuburları da aldım mesela. Burada Milky Way var. Tupoloppa var. Türkiye'de bulunmayan. Sonra Milka var. Çakma Choco Prens. Türkiye'de bulunmayan. Tek tek bakacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu video dışında bakmıştım tadına. Bunun tadı bayağı iyi arkadaşlar. Hatta fındık, bayağı bir fındık tadı geliyor. Gofret gibi bir şey arkadaşlar bu. Hatta bir daha tadına bakayım. Evet arkadaşlar, bunun tadı bayağı iyi. Şöyle diğer kenara koyalım. Gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar ben Almanya'ya da gittim. Ve Almanya'dan tabii ki de ne aldım? Dı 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 dım. Bunu aldım arkadaşlar. Şu Get'ten aldım arkadaşlar. Alman çikolatası. Bunun da videosunun gelmesini istiyorsunuz. Alman çikolatanın videolarının gelmesini istiyorsunuz. Yani abur cuburların. Bu videoya da güzel bir like atmanız lazım. Ve tabii ki de kanala abone olmanız lazım. Şunu tekrardan yerine alalım. <laughs> Bu da arkadaşlar ben Çek anahtarlıkları da aldım. Size göstermedim tabii ki de. Burada Çek anahtarlıkları var arkadaşlar. Bunları da abone olan rastgele kişilere vereceğim arkadaşlar. O yüzden takipte kalın. <laughs> Burada gördüğünüz Çek Republic diyor. Yani Çek Cumhuriyeti diyor. Burada Prag yazıyor. Çekya'nın bayrağı var. Neyse bunlara daha sonra bakacağız arkadaşlar. Ben sürpriz yumurta yapacağım arkadaşlar. Sürpriz yumurta. Şurada çikolatası var büyük ihtimal. Evet, oyuncağı ne geliyor ne geliyor. Hadi gel artık. Oo, bu ne ya? Arkadaşlar çok garip bir oyuncak çıktı. Durun ben hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuncağı yaptım. Bu oyuncağın özelliği de kaleme sokmakmış arkadaşlar. Kaleme de sokup yani böyle yapıyormuşuz. Fotoğraflarda gözüküyor zaten. Lastik de buraya konuyormuş. Ben onu yapmadım. Neyse, lastik çok önemli değil zaten. Şuraya atalım gitsin. Yani kalemin şurasına koyuluyor arkadaşlar. Yani çok önemli değil. Çok güzel bir oyuncak da değilmiş. Çok beğenmedim. Çikolatasını video dışında yiyeceğim arkadaşlar. Ağlayın. <laughs> Neyse. Şeyi yiyelim arkadaşlar. Çakma Choco Prens. Dur şunları da çekelim. Çakma Choco Prens'i yiyeceğim. Bu arada burada arkadaşlar şey var arkadaşlar. Madalya var bakın.
Ama bu çikolatadan arkadaşlar bayağı iyi bu arada. <laughs> Bu arada bunu bir arkadaşım hediye etti. Ona da buradan teşekkür ediyorum bu videoyu izliyorsa. <laughs> Burada çakma biskotamız falan. Burada da arkadaşlar Çek çikolatası olan Stunska diye bir çikolata galiba. Bu da bize Ülker var ya arkadaşlar. Onlarda da Stunska böyle bir çikolata varmış. Bu ne arkadaş ya? Meyve koymuşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? <laughs> Neyse bunda sonra tadına bakacağız. Bu arada gelirken biraz kırılmış, kusura bakmayın. <laughs> Burada da şey var arkadaşlar. Neydi ya bunların adı? Evet arkadaşlar, burada da kağıt helvalarımız var. Bu elmalı kırmızı olduğu için şu kahverengi çikolatalı, şu sarılı limonlu, en alttaki de yeşil elmalı. Bunların da tadına bakacağız dediğim gibi ama video sonunda dediğim gibi. Burada Milky Way yani Samanyolu. Türkçesi tabii ki de. Neyse biz istiyorsanız Milka'yı açalım arkadaşlar. Çakma Choco Prensi. Bu da arkadaşlar içi kırılmış büyük ihtimal çünkü garip garip sesler geliyor. Neyse ben bir durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Milka'yı açtım arkadaşlar ama gördüğünüz gibi kırılmış. Neyse şöyle biz açalım. Devam edelim yani. Tek elle bu da çok zor, o yüzden ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çakma Choco Prensimizi açtım, Milka'yı. Şöyle bir tane. Bu da çok kötü bir koku geliyor arkadaşlar. Ne olmuş bunlara ya? Bakın kırılmış. Neyse ben bir tadına bakayım. Yani arkadaşlar Choco Prens'e benziyor. Ama içinde işte Milka'nın yaptığı çikolata var işte. Bu da böyle bir çikolataydı. Şunu da şöyle bir kenara koyalım. Bu çöplük oldu buraya. Neyse devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi de burada Samanyolu yani Milky Way çikolatası var. Bunu da açalım. Gofret galiba. Ne be bu? Neyse. Şöyle tek elle biraz zor. O yüzden ben videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Çikolatayı açtım gördüğünüz gibi. Bir tadına bakalım. Bu ne arkadaşlar, çok gıcık gıcık. Bir de erimiş mi çikolata, ne olmuş? Ha, tadı şimdi geliyor. Ya galiba arkadaşlar bu Amerika'da da satılıyor Milky Way. Şöyle koyalım. Yani arkadaşlar içi şey gibi düşünün. Krema gibi düşünün. Dışı çikolata ama çikolata tadı çok gelmiyor. Neyse devam edelim. Burada bu ne? Çok garip şeyler yazıyor arkadaşlar çikolatanın. <laughs> Bu arada arkadaşlar ufak bir sıkıntı oldu. <laughs> O benim açmaya çalıştığım çikolata vardı ya şurada bir tane. O aslında Alman <laughs> çikolatasıymış. O yüzden boş verin, biz buna devam edelim. Bu arada bu ne? Gofret galiba bu. Abi bizim Türk gofretleri daha iyi bundan ya. Dur neyse açalım. Burada ne yazıyor? Fiyatı mı yazıyor? Bakmayın oraya. <laughs> Neyse ben bunu da bir açıp geleyim arkadaşlar. Bu da galiba şey. Yine fındıklı bir çikolata. Yani gofret diyelim. Neyse ben açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi açmayı başardım. <laughs> Biraz zorlu oldu ama gördüğünüz gibi Baba Püro açtı. Evet bir tadına bakalım.
Yani arkadaşlar bizim Türk gofretlerine benziyor. Yani içi fındıklı çikolata. Dışı yine gofret kalıbı. Bunu da şöyle koyalım. Yani böyle bir çikolataydı. Bu da arkadaşlar buraya okuyabilenler betadır. <laughs> Bu da battı arkadaş burası ya. Anne beni mahvedecek annem benim. <laughs> İsterseniz arkadaşlar şuna devam edelim. Bu da bu ikisi aynıymış arkadaşlar. Daha demin baktım. Bu fındıklı ama bu limonlu. O yüzden ben merak ediyorum biraz bunun tadını. Nerede? O da bayağı yemiş benim annem babam. Ailem yemiş biraz. Kusura bakmayın o yüzden ama ben tadına bakmadım. Şöyle biz de alalım bir tane değil mi arkadaşlar? Şöyle alamıyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz battı ortalık. Kamera da battı. Tabii siz görmüyorsunuz. Bu şuradan çıkardığım. Bakalım tadına bakacağız. Limonlu galiba bu. Arkadaşlar bunun tadı çok iyi. Harbi çok iyi. Sanki içinde şey varmış gibi. Limonlu dondurma varmış gibi. Dışı da gofret işte. Abi bu çok iyi. Şu an favorim bu arkadaşlar. Hatta ondan 10'a kadar puanlayalım. Şu Milka'ya 10 üzerinden 3 veriyorum arkadaşlar. Buna 10 üzerinden buna da 3 veriyorum. Şuna 10 üzerinden 4 veriyorum. Bu biraz daha iyiydi. Şuna şuradakine yani. O da iyiydi. Ona 10 üzerinden 5 veriyorum. Şu onu hiç beğenmedim. 10 üzerinden 1 veriyorum. <laughs> Sadece dışı iyiydi. Super Mario falan. O zaman devam edelim. Burada daha bir sürü çikolatamız var arkadaş ya. Neyse şunu da kenara çekelim artık. Çünkü bunu da yedik. Limonlu gofret işte o da arkadaşlar. Bu da Türkiye'de hiç limonlu gofret gördünüz mü arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara bekliyorum. Neyse. Şimdi bir sonraki çikolatası Duplo. Bunu Türkiye'de görmüşsünüzdür ama böyle bir gofret görmemişsinizdir. İsterseniz bunu da açalım arkadaşlar. Nereden açılıyor bu? Şuradan açılıyormuş. Oy! Açtım arkadaşlar. Aha! Çikolatalar buradan çıkıyor demek ki. Şöyle alalım bir tane. Oy! Şeye benziyor arkadaşlar bu. Nutella, Kinder'e falan benziyor. Neyse devam edelim o zaman. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burada çikolatayı açtım ben. Evet, ooo. Kalıbı bayağı iyi bu arada. İyi yapmışlar. Bir tadına bakalım. Güzel arkadaşlar. Yani şey yine fındıklı çikolata değil mi? Aynen yine fındık arkadaş. Ama bunun da tadı bayağı iyiydi arkadaşlar. Ben de buna 10 üzerinden 6 veriyorum. Dediğim gibi. Hatta 7 7 ne 6'sı? 7 veriyorum arkadaşlar buna. Hatta bu lider olabilir.
Ya da şu mu lider? Neyse. İkisine de aynı vermişimdir zaten. Tamam güzel, bu da bitti. Diğerleri şurada kağıt helvalarımız var arkadaşlar. Hatta tadına bakalım bir tane. Şeyi merak ediyorum ben. Elmalı elmalı elmalı. Bu elmalı değil mi? Neler yazıyor oğlum burada? Aa, şeyin resmi var burada arkadaşlar, Çekya'da. Bu da arkadaşlar ben bunu Karlovy Vary diye bir şehirden aldım. Çekya'nın. <laughs> O yüzden öyle resimler var bakın. Ben buraları gezdim mesela. Neyse isterseniz açalım şöyle. Oy, dur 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 dur. Neyse ben açıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burada kağıt helvamız var. Aa, bir tane mi? Aa, yo. Bir sürü var herhalde bunun içinde. İki tane var galiba değil mi? Ana iki tane var. Bir de minik küçük bıdık. <laughs> Neyse şöyle bir tane ana. Baksanıza kağıt helva. Aa, bir sürü varmış, tamam mı? Ben de bir küçük var zannetmişim. Evet ooo. Bir bakalım tadına. Tam tadı gelmedi. Bir daha bakacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar elmanın tadını çok sevmedim. Yani tam elma tadı gelmiyor. O yüzden buna 10 üzerinden 2 veriyorum yani. Bayağı kötüydü bu. Neyse şunu da şöyle koyalım en iyisi. Şurada diğer çikolata şeyler, kağıt helvalar var ama onun tadına tabii ki de bakmayacağım. Çünkü video çok uzun olmasını istemiyorum. Sizin de canınızı sıkmak istemiyorum. Şimdi bu çikolataya geçelim bakalım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Burayı size göstermek istedim. Çikolatayı açarken bakın poşetle kaplamışlar. Bayağı iyi. O da yine mi fındık arkadaşlar? Leblebi gibi duruyor arkadaşlar. Yine fındık kale. Ha, bu da bizim şey çikolata mantığıyla yapmışlar arkadaşlar. Hani biz Antep fıstığı çikolata karışım bir şey yapıyoruz ya. Onlar da fındık çikolata karışım bir şey yapmışlar. O yüzden bence bunun tadına bakmaya hiç gerek yok. Zaten fındık tadı gelecek bayağı bir. O yüzden ben bunun tadına bakmayacağım arkadaşlar. Yani aynıdır yani. Ne fark ediyor bizim Türk çikolatayla. Bunu merak ediyorum arkadaşlar ben. Bu çikolata acaba nasıl, baksanıza meyveler falan var. Neyse o zaman devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çikolatayı bayağı bir özenle açtım ama maalesef gelirken kırılmış yani. Türkiye'ye gelirken Çekya'dan. Neyse şuradan bir parça alacağım diyeceğim de bu ne abi? Aa, alamıyorum şeyler. Bu da çok şey geliyor arkadaşlar. Kuru meyve tadı geliyor. Yani kokusu geliyor. Bir bakalım tadına. Oo, bayağı vıcık bu arkadaşlar. Aa, içine jelibon koymuşlar. Şurada da şey var galiba.
Ne derler? Bu da arkadaşlar ben bunu beğenmedim. Baya bir kuru meyve tadı geliyor yani. Çikolatadan daha çok kuru meyve tadı geliyor. O yüzden buna da 10 üzerinden kaç vereyim ya? Buna da 10 üzerinden 3 arkadaşlar. Yani sonuçta çikolata değil mi? <laughs> Burada da madalya çikolatası var arkadaşlar. Bunun da tadına bakacağız. Şurada çakma biskotamız var arkadaşlar. Ben bunu shorts videosunda açacağım. Yani tadına bakacağım. O yüzden o bir kalsın. Şimdi şu madalyanın tadına bakacağız ve videomuzun sonuna geleceğiz. Bu arada arkadaşlar size de etrafı göstermek istiyorum. Battı ya. Etraf battı. Umarım annem bu videoyu izlemez. <laughs> Neyse şu madalyayı açıp geliyorum ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar daha çikolatayı açmadım ama size göstermek istedim burayı. Burası böyleydi ya arkadaşlar. Ben şurayı biraz zorladım ve böyle açıldı. Aşırı iyi abi. Çikolatanın açılış şeklini bile sevdim. Şimdi şurayı falan da açacağım. Umarım erimemişti bu arada çikolata arkadaşlar. O kadar yoldan geldi. Bir de ben bunu buzdolabına da <laughs> koymadım. Evet arkadaşlar çikolatayı çok özenli ve güzel bir şekilde açmayı başardım. Yani bakar mısınız? Şimdi tadına bakacağız. Oo. Bir şey diyeceğim. Bence bu tahta oturdu arkadaşlar. Bunun tadı bayağı iyi. Dur şunu da şöyle koyayım. Bunun tadı bayağı iyi arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu çikolatada fındık tadı var ama çok yoğun değil. Yani çikolatanın yoğunluğu daha fazla bu çikolatada. O yüzden bayağı beğendim. Bunu 10 üzerinden 8 veriyorum yani bu krallığı oturdu herhalde. Bu biskolatayı dediğim gibi short videosunda açacağım. O yüzden bu burada kalsın. Şunun tadına bakmaya gerek yok zaten. Bunlar da aynıdır. Bu çikolatalı kağıt helva, bu limonlu, bu da yeşil elmalı. O yüzden bu kadar bence. Arkadaş etraf battı ya. <laughs> Abi bunlar ne? İnanılmaz. Neyse o zaman arkadaşlar. Benim en sevdiğim çikolata şuydu. En sevdiğim gofret şu limonlu zaten görmüştünüz. Bu da gofret ama ben bunu hiç beğenmedim. Burada da kesin çikolatanın tadı güzeldi. Bakmadık ama o güzeldir. Yani videonun kazananı bu arkadaşlar. Bunu bayağı beğendim. Yani Çekya'ya giderseniz bunu almanızı tercih ederim. Neyse o zaman arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da görüyorsunuz. Onları da izlemeyi unutmayın. O zaman görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.